Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Genel Başkanım, Medeniyetler Beşiği, tarihin bile içinden çıktığı bu kadim şehirde sizleri ve teşkilat mensuplarımızı ağırlamaktan bütün büyük mutluluk duyuyoruz. İyiler Hareketi olarak bu hareketin ilk başta bir mensubu, şimdi ise il başkanı adayı olmaktan büyük onur duyuyorum. Sizlerin mimarda, mimarlığında birlik ve beraberlik içinde çalışacağımıza, her kapıyı çalacağımıza ve her gönüle dokunacağımıza söz veriyoruz. İyilikler ve kötülüklerin mücadelesinde her zaman iyiliğin mücadelesini vereceğimizi, bu mücadelede her biri birbirinden kıymetli arkadaşlarımızın fikirlerine değer verip önemseyeceğimize de söz veriyoruz. Şehrin tüm dinamiklerini dinleyip, istişare edip, ortak akıl zemininde birleşip buluşacağımıza, onların da fikirlerine önem vereceğimize de söz veriyoruz. Değerli Genel Başkanım, bugüne kadar korkunun çemberinde hiç korkmayan ve yılmadan ben varım diyerek dört buçuk yıldır il başkanlığını görevini hakkıyla yerine getiren Sayın Mehmet Fedai Çakmaklı Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. İnanıyorum ki bundan sonra şehrimizin bir marka ismi olan ve yediden yetmişe her kesimin sevdiği Sayın Doktor Eşref Ahmet Fakıbaba'nın da desteğinin bizimle beraber olduğuna inanıyoruz. Bu vesileyle hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyor. Kongremize yakından, uzaktan gelen herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.